Bircan Bali ile sabah kahveniz devam ediyor. Ve şimdi yanımda çok kıymetli hocam, fitoterapi uzmanı Doktor Hakan Özkul var. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Sizlerle salılar çok keyifli oluyor. Programları sizlerle kapatmak salı günlerini çok keyifli oluyor. Ama tabii ki yine çok e, önemli sorularım var sizlere. E, hocam fitoterapiyi çok duyuyoruz, çok sıklıkla duyuyoruz. Ben size bunun detaylarını sormayacağım ama öncelikle gerçekten ne olduğunu bize özetler misiniz? Fitoterapi nedir?
Fito bitki demek, terapi de tedavi demek. Yani bitkilerle hastalıkların tedavisi. E, temel özet olarak söylersek budur. E, bugün modern tıbbın da bir parçasıdır. Hmm. Yani modern tıptan ayrı gayrı bir tedavi yöntemi değildir. Ha tabii bitkilerle tedavi deyince hemen hani eski tarihteki bitkilerin kullanımı falan hatıra geldiği için işte e, bugünkü tıpta sanki yeri yok da geçmişte vardı. Dolayısıyla bazı doktorlar geçmişteki tedavileri mi tekrar gündeme getirmeye çalışıyorlar gibi bir algı oluşabiliyor.
Hmm. Sanılıyor.
Böyle değil. Evet doğru. Fitoterapi geleneksel bir tıbbi tedavi yöntemidir. Yani tarih boyu insanların hastalıkların tedavisinde bitkileri kullanması söz konusudur. Yani İbn, İbn Sina bir fitoterapisttir. Bitkilerle hastaları ve hastalıkları iyileştirmiştir. E, Hipokrat da böyledir. Ama bitkilerin hastalıklarda kullanılması ve faydaları konusu tarihte kalmış ve kapanmış bir konu değil.
Hmm.
Özellikle belki de son iki yüz yıldır, hatta belki son üç yüz yıldır pek çok bizim ilaç diye kabul ettiğimiz sentetik maddelerin, yani bugün eczanelerin raflarında da var olan pek çok ilacın geliştirilmesinde yüzyıllardır, yani birkaç yüzyıldır diyebiliriz ki bitkiler önemli rol oynamıştır. Bunlar incelenmiş, bitkiler incelenmiş, bunların içerisindeki etkili maddeler görülmüş, tespit edilmiş ve bunlardan, bu etkili maddelerden hastalıkların tedavisinde sentetik üretimlerle, ilaç üretimiyle e, ilaçlar üretilmiştir. Bugün tıbbi bitkiler dediğimiz gibi birçok ilacın ana belki ham maddesi veya ilk orijinal e, maddesidir, halidir.
Hali.
Ama
Ee, çok şey duyuyorum hocam, ee, çok özür diliyorum. Bitkisel ilaçlar, bitkisel bazlı ilaçlar. Bunları eczanelerde de artık bulabilir hale geldik aslında. Yine temelinde fito var.
tabii ki, tabii ki hayır, bundan sonra yani pek çok şu anki sentetik ilaçların geliştirilmesinden başka, özellikle son belki elli yılda, yetmiş yılda bitkilerin içerisindeki doğal kimyasal maddelerin incelemeleri, araştırmaları, bunların tıbbi etkileri, toksikolojik özellikleri, standart özellikleri vesaireler çok ayrıntılı incelendi.
Hı hı.
Yani bitkileri çok yakın, daha yakın tanıyabildik. Bir de modern e, imkanlarla beraber bu bitkileri standart hale getirmek, içindeki etkili maddeleri standart hale getirmek söz konusu olunca şöyle bir akım tekrar günümüzde gündeme gelmeye başladı.
Hmm.
Evet, ilaçların üretiminde bitkileri kullandık, kullanıyoruz ama doğrudan bitkileri, bitkilerden oluşan ilaçları, bitkisel ilaçları biz hastalıkların önlenmesinde ve tedavisinde kullanabilir miyiz? Bu konu aslında Uzak Doğu'da, yani Çin'de, Kore'de, Hindistan'da, uzak bölgelerde zaten tarihi olarak hiç bırakılmamış, hep devam etmişken bu soru aşağı yukarı altmış yetmiş yıldır Avrupa'da gündeme geldi.
Hep devam etmiş.
Amerika'da gündeme geldi. Ve Amerika, Avrupa'nın Sağlık Bakanlıkları, Amerika'nın işte Sağlık Bakanlıkları bu konularda ayrıntılı incelemeler ve bu konuda dokümanter şeyler ortaya konduktan sonra Dünya Sağlık Örgütü dedi ki evet, geldiğimiz noktada tıbbi bitkilerin hastalıkların tedavisinde kullanılması demek olan fitoterapiyi de tabii ki o modern bilimsel standartlara uymak koşuluyla biz modern tıbbi bir tedavi yöntemi olarak kabul ediyoruz dedi.
Kabul ediyoruz. Aslında Dünya Sağlık Örgütü'nün tutumunu soracaktım.
Tabii. Tabii ki.
E, bu yeni mi oldu hocam? Yeni mi kabul ettiler?
Yani bu yeni değil. elli yılı aşkın bir zamandır.
elli yıl aşkındır zaten Dünya Sağlık Örgütü'nün de öngördüğü ve kabul ettiği bir tedavi yöntemi.
Ha. Aynen öyle.
Evet, tarihçesini merak ediyorum ama asıl merak ettiğim nelere iyi gelir? Daha doğrusu hangi hastalıklarda fitoterapiye başvurmak faydalıdır?
Bunu konuşalım ama dünyadaki, Avrupa'daki ve Dünya Sağlık Örgütü nezdindeki durumunu konuştuk ama Türkiye'deki durumunu da biraz dile getirmek lazım. Ondan sonra o sorunuza geçelim.
Evet, Türkiye'de kabul gören bir şey mi?
Tabii ki.
Gerçekten güvenilen bir şey mi? Bunları da merak ediyorum.
Şimdi e, eczacılık fakültelerinin özellikle farmakognezi bölümleri, yani ilaç üretiminde bitkiler önemli olduğu için Türkiye'de dahil herkes, bütün eczacılar, bütün fakülteler, farmakoloji kürsüleri bitkilerle ilgili bir sürü incelemeler, araştırmalar yaptılar, yapıyorlar.
Hı hı.
Ama iki bin on dört yılında Dünya Sağlık Örgütü'nün Avrupa sağlık normlarının da etkisiyle Türkiye iki bin on dört yılında bir karar aldı ve e, fitoterapiyi geleneksel ve tamamlayıcı bir tıbbi tedavi yöntemi olarak resmiyete kavuşturdu.
Daha önce alternatif olarak mı geçiyordu?
Fitoterapi alternatif olarak geçmiyordu aslında.
Geçmiyordu.
Fitoterapi yasal bir statüye kavuşmadığı için e, ya yasal metotları kullanırdınız ya da yasal olmayan bir metodu kullanırdınız.
Hı hı. Olmayan.
Bu manada alternatifti.
Hı hı, tamam.
Yoksa e, fitoterapi hep geleneksel ve tamamlayıcı bir tıbbi tedavi yöntemi olmuştur ama Türkiye'de meşrulaşması, uygulanması iki bin on dört yılında çıkan kanunu düzenlemelerle olmuştur.
Bunun için.
Bakanlık bir düzenleme yaptı. Dedi ki e, evet, fitoterapi diye bir şey vardır.
Biz bunu ortaya koymuyoruz. Yani dünya bunu koyuyor. Bütün Avrupa, Amerika ülkeleri de bunu zaten ortaya koymuşlar.
Hı hı. Hı hı.
Bilimsel olarak da fitoterapinin varlığı zaten inkar edilemez bir gerçek. Biz de kanun düzenlemelerini yapıyoruz. Nasıl yapılacağını, kanuni sınırlarını çiziyoruz diye bir, bir düzenleme yaptı e, Türkiye Sağlık Bakanlığı iki bin on dört yılında. Bunun en temel özelliği e, fitoterapinin sadece doktorlar tarafından yapılacak olması düzenlemesi. Yani bir bilimsel bir tedavi yönteminden bahsediyorsak bunu zaten doktorun dışında bir insanın yapması zaten söz konusu değil.
Hmm.
Yani bir ameliyat var, bir hastalığın tedavisi için ameliyat var.
Olmamalı. Evet.
E, bu ameliyatı eli iyi bıçak tutan bir insan yapsın diyebilir miyiz? Hayır. Onu doktor yapacak. Hatta bu konuda uzmanlaşmış bir doktor yapacak. Veya diğer hastalıkların tedavisinde nasıl bir doktor veya o konuda ilgili konuda uzmanlaşmış bir doktor yapıyorsa fitoterapiyi de aynen öyle. Ee, bir ancak bir doktor yapabilir. Nelerle yapabilir? İşte bitkisel ilaçlarla, e, farmakolojik olarak e, standartize bitkisel tıbbi ilaçlarla bunları yapabilir diye sınırlarını koymuş. Burada en büyük sıkıntı şuydu Türkiye'de, belki hala da devam ediyor olabilir. E, bizim eğitim müfredatımızda, yani tıp fakültelerinin eğitim müfredatında bitkilerle tedavi denilen bu yöntem, yani fitoterapi ile ilgili bitkilerin hastalıkların önlenmesinde ve tedavisindeki etkili güç ve fonksiyonları ile ilgili bir eğitim alınmadığı için Sağlık Bakanlığı dedi ki evet, bir yöntemi biz ortaya koyuyoruz, bunu doktorlar uygulasın ama evet bir diplomayı almış olmak bunu uygulamak için yeterli değil.
Hı hı. Hmm. Evet.
Sağlık Bakanlığı çok güzel bir uygulama yaptı. Dedi ki biz bir eğitim yapıyoruz. Meslek sonrası eğitim programı düzenliyoruz. Kim katılacak? Fitoterapi konusunda bilgi ve uygulama yetkisi almak isteyen doktorlar katılacak. Doktorlara eğitim verdi. Sağlık Bakanlığı bir yıl aşkın bir süre süren bir eğitim verdi.
Ama bunu mecburi tutmadı değil mi?
Hayır, fitoterapi uygulaması yapmak isteyen doktorlar için.
İsteyen, yapmak isteyen doktorlar, hekimler için. Evet.
Evet. Ve buna da Türkiye'de çok büyük bir ilgi alaka oldu.
Güzel.
Binlerce doktor bu konuda eğitim aldı. Çünkü dediğim gibi hani tıp fakültelerinde alınamadığı için o eğitim, yani biz öyle bir eğitim almadık, yeni olduğu için Sağlık Bakanlığı bunu düzenledi.
Çünkü yeni tanındığı için. Evet, öyle diyelim. Muhteşem.
Bir güzel bir taraf da şu var, aynı dönemlerde birçok üniversitenin sağlık bilimleri enstitüleri fitoterapi ile ilgili yüksek lisans düzeyinde eğitimler düzenledi. Yani sadece o Sağlık Bakanlığı'nın eğitimleri değil, böyle bir imkan da doktorların önüne çıktı.
Hmm.
Dolayısıyla Biz de bu imkandan istifade ettik.
Muhteşem.
Yani fitoterapi ile ilgili yüksek lisans düzeyinde bir eğitim de almak söz konusu oldu. Demek ki fitoterapi neymiş? Ancak doktorların uygulayabileceği bilimsel standartlarda ve niteliklerdeki bitkilerle hastalıkların önlenmesinde ve tedavisinde kullanılan geleneksel, yani İbn Sina Hipokrat'a kadar geçmişi olan ve tamamlayıcı bir tıbbi tedavi yöntemi.
Ve tamamlayıcı.
Bunun üzerinde niye bu kelimelerin çok duruyorum? Şundan dolayı, şöyle zannediliyordu. Hala da belki de böyle zannediliyor. İşte biz bunu yıkmaya çalışıyoruz. Nedir o? Ee, işte aktardan gider, biz bir bitki alırsak, oradan da nasıl kullanılacağıyla ilgili bir tarif alırsak, not alırsak veya bu konuyu daha önceden bu bitkileri kullanmış insanlardan da sosyal medyadan da istifade edersek biz iyi şey yapmış oluruz, fitoterapi uygulamış oluruz, kendimi teda- kendimizi tedavi etmiş oluruz algısı hala yanlış bir algı olarak devam ediyor.
Hı. Not alırsak evet.
Fitoterapi bu değil.
Bu yanlış.
Sizin bu, bu tamamen yanlış.
Bu bildiğiniz şey yanlış.
Doktorların anca uygulayabileceği, bu konudaki eğitim almış, yetki almış, tecrübe kazanmış doktorların uygulayabileceği neyle? Bilimsel standarttaki e, tıbbi bitkilerle. Bunlar aktardaki bitkiler değil.
Değil.
O bitkiler hastalıkların tedavisindeki niteliklere ve standartlara sahip değiller. Ben uyarmak da istiyorum izleyicilerimizi.
Lütfen.
Bu şekilde yapılan şeyden en karlı ne çıkarlar biliyor musun? Kendilerine belki zarar vermezler. Faydadan bahsetmiyorum bakın. Çok büyük bir olasılıkla yanlış bir bitkiyi, bozuk bir bitkiyi, yetersiz bir bitkiyi, yetersiz standarttaki bir bitkiyi ve uygunsuz bir miktarda kullanırlar ve sağlıklarını tehlikeye atarlar.
Eyvah eyvah. Hmm.
Yani bu e, ciddi bir sorun, ciddi bir sağlık sorunu. Bu konuda bir kere herkesi mutlaka uyarmamız lazım.
Bazı kişiler biliyorum ki kimyasal ilaca, kokusuna dahi alerjisi olan, aslında iyileşmesi için e, çok gerekli olan ilaçları kullanamayan çok hastalar var. Ama ben merak ediyorum yöntemi nasıl? Diğer ilaçlar gibi e, ağızdan alınan yöntemler mi, sürülüyor mu, e, alçı mı yapılıyor? Gerçekten bilmediğim için soruyorum.
Şimdi hastalıklara göre tabii ki deriyle ilgili bir hastalık için bir merhem formunda bitkisel bir tedavi yöntemini kullanabilirsiniz.
Değişiyor.
Ama çoğu kez ağızdan alma yöntemiyle e, bitkisel tedavileri tablet olabilir, kapsül şeklinde olabilir veya e, sıvı ekstreler şeklinde içilebilir formda su veya başka formlarda e, sıvı, mesela yağ ekstreleri de olabilir.
İçilebilir. Bravo. Evet, öyle bir şey olabilir.
Yağda çözülmüş maddeler şeklinde de olabilir. Mesela sarı kantaron halkımızda da çok yaygındır.
Hı hı.
Mesela yağ içerisinde ekstre edilmiş vaziyette e, zeytinyağlı formu kullanılır. Yani bu şekilde de kullanılabilir. Tablet şeklinde, kapsül şeklinde ama dediğim gibi kullanılacak olan şey E, fitoterapi için uygun nitelikte ve standartta bir e, form olması lazım. Bitkisel form olması lazım. Onu hangi standartta kullanacak, kim kullanacak, nasıl kullanacak, hastanın verdiği tepki ne, o tepkiyi nasıl takip edecek?
Miktarda.
Bu bir tıbbi bir tedavi yöntemidir. Yani bunu bilmek lazım, buna göre davranmak lazım.
Ee, bu bölümün son sorusu olsun. Sizinle sohbet muazzam akıyor hocam ama en çok hangi hastaların tercih ettiğini ya da başarılı olduğunu sormak isterim.
Şimdi e, bitkilerin özellikle e, yan etkileri konusunda çok daha güvenli olmuş olmaları ve etkilerinin de çok yüksek olması pek çok hastalıkta e, fitoterapiyi hem önleyici hem de tedaviyi tamamlayıcı bir tedavi yöntemi olarak kullanılmasına sebep olmuştur.
Hı hı. Hı hı.
Türkiye'de veya dünyada da eğilim odur. Hangi hastalıkların tedavisinde tıbbi bitkilerin fayda sağladığı laboratuvar incelemeleriyle, klinik incelemelerle veya tarihi geleneksel bilgi birikimiyle biliyoruz diye sorarsanız, kanser başta olmak üzere kanser hastalarının kanser hastalığıyla hem baş etmesinde, yani bu hastalığı yenmeyi kolaylaştıracak vücut direnci gücünü e, güçlendirmede, kanser hücrelerinin çoğalmasını ve yayılmasına engel olacak, yani hastalığın tedavisine katkı sağlayacak unsurları dolayısıyla kanser hastalarının ben fitoterapiden mutlaka faydalanması gerektiğini söylüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Bundan da hastaların çok faydalandığını şahit olmuş bir hekim olarak bunu söylüyorum. Ama sadece kanser hastalığında değil, e, kısırlık mesela fitoterapinin, yani bitkisel tedavinin tarih boyu mesela çok kullanıldığı temel hastalıklardan bir tanesidir.
Zaten iki sorunumuzdan bahsediyorsunuz. Bir kısırlık, bir kanser.
Sorunlar keşke sadece iki tane olsa olsaydı.
Doğru söylüyorsunuz.
Yani kadın kısırlığının e, pek çok faktöründe, erkek kısırlığı ile ilgili pek çok faktörde de fitoterapi çok etkili ve verimli bir şekilde kullanılabiliyor. Ama sadece bunlar değil. Yani nörolojik hastalıklarda, yani Alzheimer'dan tutun felçe kadar, demansa kadar, Parkinson'a kadar pek çok nörolojik hastalıklarda, psikiyatrik hastalıklarda, gastrointestinal sistem hastalıklarında, yani ülserden tutun hemoroide kadar, işte enflamatuar bağırsak hastalıklarından, bağırsak poliplerinden tutun, işte dediğimiz gibi kanser, yani mide bağırsağın kanser hastalıklarına kadar, ortopedik rahatsızlıklarda, ortopedik rahatsızlıklarda, romatizmal hastalıklarda, enfeksiyöz hastalıklarda ki toplumda da çok yaygındır.
Hı hı. Çok yaygın.
Yani e, Nezle grip olduğumuz zaman da bile bitkilerden hemen istifade etmek.
Tabii hemen nane, limondu.
<laughs> Ha, bunları yapmayalım manasında söylemiyorum.
O kadar e, çok saymakla bitmeyen e, etkileri var ki süre bitti. Programın sonuna geldik. Haftaya devam etmek isterim müsaadenizle. E, diğer programdan sıkıştırıyorlar.
İnşallah.
Birlikte kapatalım mı hocam günü?
<laughs> Tamam, tamam.
Efendim bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sabah kahveniz bitti. Yine görüşürüz yarın. Hoşça kalın.